Bir şehir ol mesela Çanakkale gibi. De ki boğazım kuruyana kadar seveceğim seni. Bir şehir ol mesela Çanakkale gibi. Uzaktan bakanlar seni hiç bilmesinler. Sen Çanakkale gibi dur olduğun yerde ama sana gelmeye çalışanlar sana gelemesinler. Sen bir şehir ol Çanakkale gibi. Herkes imrensin sana ama geçemesin hiç kimse benden başka. Sen Çanakkale gibi bir şehir ol. Sahillerinde martılar öterek alsın simitleri ellerimden. Dur yolcu kıskansın beni bu sefer senin gözlerinden. Yeni kordondan bakarken boğaza sadece diz çökeyim Kilitbahir için. Koca Seyit için. Çanakkale ol mesela. Konuş benimle ve her kurduğun cümle için Kilitbahir'den Çanakkale'ye. İki yaka bir kez olsun bir araya gelsin. Sen konuş susma. Çanakkale ol mesela. Bu kez boğazların kuruyana kadar ben seveyim seni.